Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün renkli blok parkurundayız. En zorlu ve tehlikeli parkurlarımızın başında geliyor renkli blok parkuru. Ve bugün ise 500.000 TL'lik arabalar bizlerle. Aslına bakarsanız tabi o kadar etmez ama çok pahalı gerçekten. Önce Fiat Egea'yı görüyorsunuz. Egea 500.000 TL fiyatı var yaklaşık. Yanında Hyundai i20 bizlerle olacak. Recep abi kullanacak bunu. Bir hatchback araba biliyorsunuz. Yine 500.000 TL. Yanında Kia Ceed'i görüyorsunuz. Kia Ceed de 500.000 TL'lik fiyatıyla bayağı bir pahalı. Burada Skoda Octavia'yı görüyorsunuz. Mavi rengi çok güzel duruyor. Burada Volkswagen CC var. Yine 500.000 TL'lik araba. Ben kullanacağım. Ve son olarak Renault Megane 4 bizlerle. Hepsi 500.000 TL'lik arabalar sınıfında arkadaşlar ve renkli blok parkurunda en iyi performansı göstermek için kahramanlarımız yarışacak. İlk ben mi başlasam bilmiyorum. Şimdi bir bakayım. Kaptan var, Demir'den var, Recep abi burada, Baldi burada. İlk ben başlayayım hadi. İlk ben başlıyorum. Size bu arada kanala hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın ve tabii ki favori arabanızı da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an için Volkswagen CC ile renkli blok parkurunda yarışacağım. En iyi performansı gösterip parkuru bitirmeye çalışacağım ama renkli blok parkurunun ne kadar zor olduğunu hatırlıyorsunuzdur herhalde. Hadi bakalım başlayalım. Volkswagen CC başlıyoruz arkadaşlar. Renkli blok parkuru. Parkurdaki bloklar arası mesafe ilerledikçe açılıyor biliyorsunuz. Renkli blok parkurunun olayı bu zaten. Bakın kırmızılarda gitgide açıldı. Mavi blokların arası iyice açık. Aşağı inip yeşile geçebilirsem iyice artık aralarına araba sığacak kadar mesafe var. Şu an için çok iyi atladım. Biraz geri gelmem lazım. Hızlanıp devam edeceğim arkadaşlar. Renkli blok parkuru Volkswagen CC ile şu an için devam ediyorum. Sağ tarafa bir dönüşümüz yavaştan oluyor. Güzel. Gayet iyi. Burası çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Birazcık dönmeye başladım. Aşağı düşmemem lazım. Abi araba dönmüyor ya. Araba dönmüyor arkadaşlar. Çok sıkıntı oldu. Resmen virajı alamadım ve suya düştüm. Renkli blok parkurunda kötü bir performansla başladık. Bakalım Baldi bugün neler yapacak. Fiat Egea karşınızda. Gene en sevilen arabalardan ve fiyatı 500.000 TL arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 500.000 TL'lik arabalarımızdan Fiat Egea ve Baldi izleyeceğiz. Bakalım renkli blok parkurunu bitirebilecek mi? Hadi Baldi başla. Başla abi.
Parkur efsane arkadaşlar. Hem çok tehlikeli hem çok heyecanlı. Bayağı da bir zor bir parkurumuz zaten biliyorsunuz. Şu an için kırmızı blokların olduğu mesafeye geldik. Burada bloklar arası mesafe bayağı bir fazla. Mavide daha fazla, yeşilde son seviye. Artık orayı geçen parkuru bitiriyor zaten. Ve şu an için Baldi devam ediyor. Çok iyi gidiyor. Minik bir atlayış. Gayet başarılı. Aşağı doğru güzel düştük. Devam et abi. Yeşil bloklar ve yeşil Egea karşınızda. Ve Baldi'nin performansı şimdilik çok güzel gidiyor. Sağ tarafa doğru dönüşü gayet güzel. Devam, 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 devam. Tekrardan çok güzel gidiyor. Ve sanırım parkur bitecek gibi. Ve Egea gücü. Çok güzel bir performans gerçekten. Helal olsun diyoruz Baldi'ye. Fiat Egea performansı muhteşemdi arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Tebrik ediyoruz Baldi ve Egea'yı. Şimdi karşınızda Kaptan arkadaşlar. Skoda Octavia'yı kullanacak kaptan bugün. Umarım parkurdaki performansı başarılı olur. Çünkü Skoda çok güçlü ve kaliteli arabalar olan bir araba markası. Bakalım Skoda Octavia. Tabi bu Octavia'nın gerçek kokpiti değil arkadaşlar. Bu öylesine koyulmuş bir kokpit. Gerçek Skoda Octavia'nın içi böyle değil. Bu değişik yapılmış bir şey. 500.000 TL'lik Skoda Octavia ile kaptanı şu an için izliyorsunuz. Neredeyiz? Renkli blok parkurundayız. En zorlu parkurlardan bir tanesi arkadaşlar. Şu an için devam ediyoruz. Sol tarafa bir dönüşümüz olacak. Orası bayağı bir tehlikeli. Sola dönüş. Dön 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 dön. Güzel güzel güzel. Gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Ama dikkat etmesi lazım. Şimdi bir atlayış. Aa, işte budur ya. Çok güzel düştü. Çok iyi düştü. Biraz geri gel. Tamam, çok gittin. Abi çok gidiyorsun. Ne yapıyorsun? Aşağı düşeceksin şimdi. Buradan kurtulması lazım. Skoda Octavia. Abi böyle bir saçmalık daha önce hiçbir yerde görmedim. Adam kendi kendine aşağı düşecekti. Kurtuldu. Abi resmen saçma bir şekilde aşağı düşecekti. Şu an geliyor Skoda Octavia, çok sağ taraftan gidiyorsun. Abi dikkat et birazcık. Dikkat et. Şu an için yeşil blokların mesafesini görüyorsunuz değil mi? Araya kamyon sığar resmen. Çok büyük mesafe var ama Skoda Octavia şu an için parkuru neredeyse, neredeyse bitirdi. Mükemmel bir performans izledik arkadaşlar. Fiat Egea'dan sonra Skoda Octavia'da bugün renkli blok parkurunda başarılı oldu. Gerçekten güzel iş çıkardılar. Egea'da süperdi, Octavia'da süperdi arkadaşlar. O zaman iyi gidiyorken devam edelim de daha iyi performanslar gelsin. Recep abi Hyundai i20'yi kullansın. Yine çok çok böyle güçlü bir hatchback bir araba biliyorsunuz. Fiyatı da 500.000 TL'lik arabalar sınıfında. Recep abiye güveniyoruz arkadaşlar. Arabamızı görüyorsunuz. Güzel. Yeni bir araba. Kocaman bir multimedya ekranı var gördüğünüz gibi.
Direksiyon önünde büyük bir ekran var arkasında. Güzel bir araba yani. Yeni bir araba aynı zamanda. O zaman Recep abiyle başlayalım. Hadi bakalım. Renkli blok parkuru başlıyor. Sadece dikkatli olması lazım. Bu parkur gerçekten dikkat gerektiriyor ve çok dikkat gerektiriyor hem de. Şimdilik gayet iyi. Dikkatli ve düzenli ve güzel bir şekilde Recep abinin devam etmesi lazım. Sol tarafa doğru. Dönüş güzel. Yukarı çıkış güzel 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 güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Hyundai i20 atlayışı. Allah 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 Allah. Sakin ol, tamamdır. Sıkıntı yok, devam ediyor. Şimdilik yeşil blokların olduğu yerden devam ediyoruz Recep abiyle. Abi arabanın içinden sürme, vallahi aşağı düşersin. Ne zaman arabanın içine geçsek aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Recep abi o yüzden tamam güzel. Ben demeye kalmadan dışarıya geçti. Şu an çok iyi gidiyor. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Hyundai i20 sanırım parkuru bitirdi. Sanırım değil, bitirdi zaten. Çok güzel gidiyor. Ya uzun zaman sonra renkli blok parkurunda bu kadar arabanın bitirebildiğini herhalde aylar olmuştur görmeyeli. Renkli blok parkurları cidden çok az başarının olduğu parkurlar. Bakalım şimdi Batman Renault Megane 4 ile neler yapacak arkadaşlar. Yine çok sevilen arabalardan bir tanesi. Fiyatı 500.000 TL arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 500.000 TL'lik Renault Megane'la Batman'i izleyeceğiz renkli blok parkurunda. Daha sonra da yine bir arabamız daha var. Onu da izleyeceğiz. Ardından bitecek arkadaşlar. Önce Megane 4'ü bir izleyelim. Daha sonra Kia Ceed'i izleyeceğiz. Kia Ceed de yine 500.000 TL'lik fiyatıyla bayağı bir sevilen ama çok fazla yok arkadaşlar. Yani çok fazla göremezsiniz ama seviliyor yani kendi çapında bir araba markası. Kia Ceed. Şimdilik Megane 4'çüler. İzleyin, like'ları gönderin, Batman'e güç verin, destek olun Batman'e. Şu an için aşağı düştü, devam abi. Devam, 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 devam. Şu an devam ediyor ve gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Şimdilik her şey yolunda gözüküyor. Renault Megane 4. Aman abi içeriden sürmeyin. İçeriden çok sıkıntı arkadaşlar. Kokpit kamerası bayağı bir tehlikeli oluyor sürmesi. Batman dışarı geç artık. Ha, güzel. Güzel güzel güzel. Megane 4 geliyor ve parkur bitti. İşte budur. Ya gerçekten bak vallahi uzun zamandır 4 tane, hatta belki de hiç görmemiş de olabiliriz. Yani 4 tane başarı renkli blok parkurunda inanılmaz iyi bir şey demek. Gerçekten çok iyi. 500.000 TL'lik arabalar hakkını veriyor bugün parkurun. Şimdi Kia Ceed zamanı. Kia Ceed de yine bir hatchback araba gördüğünüz gibi 500.000 TL'lik fiyatıyla. Bakalım bugün Demir Adam nasıl bir performans gösterecek, beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve şimdi başlıyoruz. Renkli blok parkuru Demir Adam'la başladı. Hadi bakalım.
Ya muhtemelen bitirecek arkadaşlar parkuru ama yine de bir izlememiz lazım. Aman aman Demir Adam. Abi ne yapıyorsun ya? Abi ilk defa bakın araya bisiklet girmeyecek kadar dar bir blok mesafesinde Demir Adam saçma bir şekilde diskalifiye oldu. O zaman başarıların yanındayız ve şimdi karşınızda 4 tane 500 bin TL'lik arabalar, Skoda Octavia, Fiat Egea, Hyundai i20 ve Renault Megane 4 bugün renkli blok parkurunu başarılı bir şekilde bitirdi. İki de diskalifiyemiz var. İkisi de saçmaladı resmen. Gerçekten saçmaladı. Biri de benim zaten. <laughs> İkimiz bitiremedik Demir Adam'la. Gerisi başarılı oldu. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.